Rabıta ve benzeri uygulamaların yapılmasında etken olan tasavvufçularda bulunan kutup ve gavs inancıdır. Tasavvufçulara göre kutup en büyük velidir. Bütün erenlerin başı Allah'ın izniyle kainatta tasarruf sahibidir. Gavs ise darda kalındığında sığınılan ve istimdad edilen, yani yardım istenilen kutuptur. Darda kalan sufiler yetiş ya Gavs diye Gavs'a sığınırlar. Onlara göre Gavs istimdat edene yardım elini uzatır. Tarikatçıların abartıp, ilahlaştırıp Gavs ilan ettikleri kişilerden biri de Abdülkadir Geylani'dir.
Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri işte ne diyor? Efelet şumûsül evvelîne ve şemsûnâ ebeden alâ ufkul ulâ lâ teğrubu. Mektubatta geçiyor bu. Geçmiş bütün evliyanın güneşi battı diyor. Benim güneşim ufukta ebedi batmayacak. Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar, havada uçağı tutarlar. Sen merak etme. Biz Allah'ın dostuna Allah ona yetki verdiği için. Çünkü kendi söylüyor. Benim ismimle çağırın gelirim.
Evet, yanlış duymadınız. Onlara göre Abdülkadir Geylani öldüğü halde tam 8 asırdan fazladır darda kalmışların imdadına yetişici olmaya devam ediyor. Bu nasıl bir inanç? Bu apaçık bir şirktir. İnsanların sığınağı, yardım isteyeceği sadece Allah'tır. Aciz kullar değil.
Müşriklere de ki, Allah'tan başka ilah zannettiğiniz şeyleri çağırın. Onlar zararı sizden ne uzaklaştırabilirler ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları da Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Onun rahmetini umarlar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten korkunçtur.
Mekkeli müşrikler Kabe'yi tavaf ederken şöyle derlerdi. Emret Allah'ım, senin hiçbir ortağın yoktur. Yalnız bir ortağın vardır ki onun da bütün yetkilerinin de sahibi sensin. Müşriklerin kafası çok karışık olur. O ortağın ve bütün yetkilerinin sahibi Allah'tır demekle kendilerini kurtaracaklarını sanırlar.
Kutup, Gavs gibi adlarla andıkları kişilere olağanüstü yetkiler yakıştıran kişiler de öyledir. Onlar da bu yetkiyi Allah'ın verdiğini söyleyince işin içinden sıyrılacaklarını sanırlar. Bu onların gerçekte Allah'ı isim ve sıfatlarıyla birlemediklerini gösterir. Bunlar Allah'ı hakkıyla bilmedikleri için yaptıkları şirkleri haklı göstermek için Allah'ı haşa dünya hükümdarlarına yani kullara benzetirler. Oysa Allah onların bu benzetmelerinden münezzehtir.
Onun benzeri olan hiçbir şey yoktur. O her şeyi işitir ve görür.
Hükümdarlarla vatandaşları arasındaki aracılar gibi Allah'la kulları arasında aracılar olduğunu kabul ediyorsanız, nasıl ki vatandaşlar ya direkt olarak ihtiyaçlarını hükümdara aktarmayı saygıya aykırı gördüklerinden ya da aracıların hükümdara kendileri için daha yararlı olur düşüncesiyle ihtiyaçlarını aracılara arz edip aracılar da bunları hükümdara iletiyorlarsa, Allah'la kulları arasındaki aracıların da kulların ihtiyaçlarını Allah'a ilettiklerini, Allah'ın da ancak onların aracılığıyla kullarını hidayete erdirdiğini ve onlara rızık verdiğini, halkın ihtiyaçlarını bu aracılardan isteyip onların da bunları Allah'tan istediklerini söylüyorsanız, bunu söyleyen kafir ve müşriktir. İşte bu şekilde vasıtalara gerek yoktur. Çünkü Allah kuluna herkesten ve her şeyden yakındır.
Kullarım sana beni sorarlarsa, şüphesiz ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar. Her işinde yalnız Rabbine yönel, isteyeceğini O'ndan iste.
Daha fazlası için bir İlker Yiğit yapımı olan Tevhid ve Şirk adlı belgeseli izleyebilirsiniz.